Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Sizler için Yalı Çapkını dizisinin muhteşem oyuncularından, dergi çekimlerinden çok güzel görüntüler gel, e, gelmiş oldu arkadaşlar. E, ve e, görüyorsunuz Mert Ramazan Demir ve Afra Saraçoğlu'ndan gelen dergi çekimleri zamanı muhteşem e, set görüntüleri geldi. Kamera arkası ve selfie çektiren Mert ve Afra'nın müthiş görüntülerini sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Muhteşemliğiyle seçilen Mert ve Afra'dan gelen esrarengiz kareleri sizler için severek paylaşıyoruz. Umarım sizler de çok beğeneceksinizdir arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzu sakın kaçırmayın. Sizler için olağanüstü görüntülerimiz olacak. Biliyorsunuz Yalı Çapkını dizisinin bu akşam tanıtımı olacak. Sakın kaçırmayın. Sizler için anında muhteşem görüntüler paylaşılacak.